Siyasi partilerdeki hareketlilik bizden de yaşanmaya başladı. Tabii bu arada Erzincan'da diğer partiler gibi merkez yoklamayla atama yapılacak. Onun için de aday adaylarımız Ankara'da müracaat ettiler ve müracaat eden arkadaşlarla beraber biz de müracaat ettik. Bir dönem daha Erzincan'a hizmet etmeye talibim, adayım. Diğer arkadaşlarımı da ben gerçekten kutluyorum. Onlar da Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında bu ülkeye, bu insanlara hizmet etmek için bu yarışa girdikleri için onları da bir kez daha kutluyorum. Değerli arkadaşlar, çok iyi biliyorsunuz ki 4,5 yıl içerisinde AK Parti iktidarı ülkede neler yaptı, neler verdi, halk nereden nereye geldi, ülke nereden nereye geldi, dış politikamız neredeydi, nereye geldi, iç politikamız neredeydi, nereye geldi. Tabii bunları ben biraz daha parlamentoda olduğum için yakinen yaşadım, yakinen gördüm. Ama gördük ki gerçekten 4,5 yıl Türkiye'nin bir kaybı olarak kayda geçti. 4,5 yıl Erzincan'ın kaybı olarak kayda geçti. Bu 4,5 yıl içerisinde iktidar ne yazık ki hiçbir şey vermedi ve hep halktan aldı. Halkın durumu da gün geçtikçe kötüye gitmeye başladı. Dönüp Erzincan'a baktığımız zaman çiftçinin durumu ortada, pancar ekicisinin durumu ortada, besicinin durumu ortada, esnafın durumu ortada, emeklinin durumu ortada ve Erzincan gitgide artık böyle bir emekli şehrine dönüşmeye başladı. Biz isterdik ki Erzincan gerçekten bugün belli bir yerlerde olsun, belli ivmeler kazansın. Bugün diğer illere baktığımız zaman gerçekten Erzincan bu makus talihini yensin diye düşündük ama olmadı.